Şimdi bekle burada. Atlayıp bekle, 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 atlayıp bekle.
Durdum. Kanka bekle. Atlayayım mı bekle?
Kanka, kanka.
Kanka.
Düz giden yolda nasıl düşebiliyorsun Allah rızası için?
Sesimi.
Hadi Alperen. Hadi yarram. Bekle. Ne yapıyorsun? Yarram kafası bekle dedik ya amına koyayım ya.
Kanka. Niye şimdi bekledin mesela?
Telefona bakma amına koyayım.
Bek
Sakin ol. Bekle kanka. Bekle yarram baş tacı. Dördüncüdeyiz şu an. Beşincideyiz şu an. İkincideyiz şu an. <laughs>
Kanka <laughs> ne yaptın? Şu an diye gittim be.
Ben benim amma koyayım ya. Kanka biraz bana gelsen orada bir. Dön dön artık dön, niye bekliyorsun? Dönsene. Dönsene bana.
Dönüyor kanka nasıl?
Bana dön bana.
<laughs>
Amına koyayım ya kanka ama üç boyut amına koyayım. Oradan yan geçemeyiz. Oradan dik geçeceğiz işte. Gel. Sağ bende.
Kalacaklar tamam mı? Ananı sikeyim.
Kanka kanka götünü sikeyim kanka götünü sikeyim kanka. <laughs> Ama oğlum elli kere ölünce artık sabır kalmıyor ya. Tamam.
Midem bulandı felaket.
<laughs>
Felaket. <laughs> Kusacağım birazdan. <laughs> Diyor var ya. <laughs> Bilmiyorum.
Bir su al gel, su al gel, ben de sigara molası vereyim chatte. Kapatacağım, bekle kanka. Kameraya nogur mu koydu o? <laughs>
Kara geceler üzerime
Vay koçum bak bakışlara falan bak bakışlara.
titreyen birçok sözüm var.
<laughs>